Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Squid Game'deki şekeri çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi yapıyorum. Yuvarlak çıktı. Keşke şemsiye çıksaydı. Zorluk olurdu biraz. O çıkmıyor ya. Bu ne? Gerçekten çıkmıyor. Hah. Başladı. Elim yapış yapış oldu. O çık. Elimle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu çıkartmam gerek içinden. Kırılmıyor. Ay bu ne? Gerçekten kırılmayan bir şey yapmışlar. Şuna bakın. Kırılmıyor zaten. Sesi dinleyin. Taş gibi. Kır gitsin direkt yani böyle. Bir de o sıra böyle çıkıyormuş arkadaşlar. Gerçekten çıkmıyor. Elim bile kırmıyor ya şunu. Buraya vurarak çıkartacağım. Ah, elim. Gerçekten çıkmıyor arkadaşlar bana çok. Sinir oldum.
Ya boş ver ya.
Yala desem yalayıp da çıkmıyor. Isırayım desem kırılacak diye korkuyorum. Aa, bu çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dolandırıldık, çıkmıyor. Kesinlikle almayın. Önermiyorum. Ya şu an bakın dişiniz kırılacak ısırırken. Tadı da o kadar güzel değil. Görüşürüz.